Resûlullahın sallallahü aleyhi ve sellem güzel ahlak ve adetleri. Resûlullahın sallallahü teâlâ aleyhi ve sellem ahlakından ve adetlerinden elli adedi aşağıda bildirilmiştir. bir. Resûlullahın sallallahü teâlâ aleyhi ve sellem ilmi, irfânı, fehmi, yakîni, aklı, zekâsı, cömertliği, tevâzû'u, hilmi, şefkati, sabrı, gayreti, hamiyyeti, sadâkati, emâneti, şecâ'ati, heybeti, yiğitliği, belâgati, fesâhati, fetâneti, melâheti, güzelliği, vera'ı, iffeti, keremi, insâfı, hayâsı, zühdü, takvâsı bütün peygamberlerden daha çoktu. Dostundan ve düşmanından gördüğü zararları, eziyyetleri affederdi. Hiçbirine karşılık vermezdi. Uhud gazâsında kâfirler mübarek yanağını kanatıp dişlerini kırdıkları zaman bunu yapanlar için "Yâ Rabbî, bunları affet, câhilliklerine bağışla" diye dua buyurmuştu. iki. Şefkati çoktu. Hayvanlara su verir, su kabını eliyle tutarak doymalarını beklerdi. Bindiği atın yüzünü ve gözünü silerdi. üç. Her çağırana lebbeyk, efendim diyerek cevap verirdi. Kimsenin yanında ayaklarını uzatmazdı. Diz çöküp otururdu. Hayvan üzerinde giderken bir yaya görünce arkasına bindirirdi. dört. Kendisini kimseden üstün tutmazdı. Bir yolculukta bir koyun kebabı yapılacağı zaman biri ben keserim dedi. Bir başkası ben derisini yüzerim dedi. Diğeri ben pişiririm dedi. Resulullah da ben odun toplarım deyince, Ya Resulallah sallallahü teala aleyhi ve sellem, sen istirahat buyur, biz toplarız dediler. Evet, sizin her şeyi yapacağınızı biliyorum. Fakat iş görenlerden ayrılarak oturmak istemem. Allahü Teala arkadaşlarından ayrılıp oturanı sevmez buyurdu. Kalkıp odun toplamaya gitti. beş. Eshabının radıyallahu teala anhüm ecmaîn oturdukları yere gelince baş tarafa geçmezdi. Gördüğü boş bir yere otururdu. Elinde bastonu olarak bir gün sokağa çıktıkta görenler ayağa kalktılar. Başkalarının birbirlerine saygı duruşu yaptıkları gibi benim için ayağa kalkmayınız. Ben de sizin gibi bir insanım. Herkes gibi yerim, yorulunca otururum buyurdu.
altı. Çok zaman diz çökerek otururdu. Dizlerini dikip etrafına kollarını sararak oturduğu da görülmüştür. Yemekte, giymekte ve her şeyde hizmetçilerini kendinden ayırmazdı. Onların işlerine yardım ederdi. Kimseyi dövdüğü, sövdüğü hiç görülmedi. Her zaman hizmetinde bulunan Enes bin Malik diyor ki, Resulullah'a on sene hizmet ettim. Onun bana yaptığı hizmet benim ona yaptığımdan çok idi. Bana incindiğini, sert söylediğini hiç görmedim. yedi. Söküklerini, yırtıklarını kendi de yamar, koyunlarını kendi de sağar, hayvanlarına kendi de yem verirdi. Çarşıdan satın aldığını eve kendisi götürürdü. Yolculukta hayvanlarına yem verir, bazen tımar da ederdi. Bunları bazen yalnız yapar, bazen de hizmetçilerine yardım ederdi. sekiz. Bazı kimselerin hizmetçileri gelip kendisini çağırdıklarında Medine'nin adetine uyarak onlarla el ele verip yürürdü. dokuz. Hastaları ziyaret eder, cenazelerde bulunurdu. Gönül almak için kâfirlerin ve münafıkların hastalarını da ziyaret ederdi. on. Sabah namazlarını kıldırdıktan sonra cemaate karşı oturup hasta olan kardeşimiz var mı? Ziyaretine gidelim buyururdu. Hasta yoksa cenazesi olan var mı? Yardıma gidelim derdi. Cenaze olursa yıkanmasında, kefenlenmesinde yardım eder, namazını kıldırır, kabrine kadar giderdi. Cenaze yoksa rüya gören varsa anlatsın, dinleyelim, tabir edelim buyururdu. on bir. Eshabından birini üç gün görmese onu sorardı. Yolculuğa gitmiş ise hayır dua eder, şehirde ise ziyaretine giderdi. on iki. Yolda karşılaştığı Müslümana önce kendi selam verirdi. on üç. Deveye, ata, katıra ve eşeğe biner, bazen başkasını da arkasına oturturdu. on dört. Misafirlerine, eshabına hizmet eder, bir kavmin efendisi en üstünü onlara hizmet edendir buyururdu. on beş. Kahkaha ile güldüğü hiç görülmedi. Sessizce tebessüm ederdi. Bazen gülerken mübarek ön dişleri görünürdü. on altı. Hep düşünceli, üzüntülü görünür, az söylerdi. Konuşmaya tebessüm ederek başlardı.
on yedi. Lüzumsuz ve faidesiz bir şey söylemezdi. Lazım olunca kısa, faydalı ve manası açık olarak söylerdi. İyi anlaşılması için bazen üç kere tekrar ederdi. on sekiz. Yabancı ile ve tanıdıklarla ve çocuklarla ve ihtiyar kadınlarla ve mahrem kadınlarıyla latife şaka yapardı. Fakat bunlar Allahü Teala'yı bir an unutmasına sebep olmazdı. on dokuz. Heybetinden kimse yüzüne bakamazdı. Birisi gelip mübarek yüzüne bakınca titredi. Sıkılma, ben melik değilim, zalim değilim. Kurumuş et yiyen bir kadıncağızın oğluyum buyurdu. Adamın korkusu gidip derdini söylemeye başladı. yirmi. Bekçileri, kapıcıları yoktu. Herkes kolayca yanına gelip derdini anlatırdı. yirmi bir. Hayası çoktu. Konuştuğu kimsenin yüzüne bakmaya utanırdı. yirmi iki. Kimsenin aybını yüzüne vurmazdı. Kimseden şikayet etmez, arkasından söylemezdi. Bir kimsenin sözünü veya işini beğenmediği zaman, bazı kimseler acaba neden şöyle yapıyorlar derdi. yirmi üç. Allahü Teala'nın sevgilisi, Resulü ve makbulü iken Allahü Teala'yı en iyi tanıyanınız ve ondan en çok korkanınız benim buyururdu. Benim gördüğümü görseydiniz az güler, çok ağlardınız der. Havada bulut görünce, Ya Rabbi, bu bulutla bize azap gönderme derdi. Rüzgar esince, Ya Rabbi bize hayırlı rüzgar gönder diye dua ederdi. Gök gürleyince, Ya Rabbi bizi gadabınla öldürme, azabınla helak etme ve bundan önce bize afiyet ihsan eyle derdi. Namaza dururken ağlayan kimsenin içini çektiği gibi göğsünden ses işitilirdi. Kur'an-ı Kerim okurken de böyle olurdu. yirmi dört. Kalbinin kuvveti, şecaati şaşılacak kadar çoktu. Huneyn gazasında Müslümanlar ganimet toplamak için dağılıp üç dört kimseyle kalmıştı. Kâfirler hep birden hemen hücum ettiler. Resulullah onlara karşı durup kaçırdı. Birkaç defa oldu. Asla gerilemedi. yirmi beş. Mevahib-i Ledünniye'de üçüncü maksadın ikinci faslı sonunda diyor ki: Abdullah İbni Ömer fahri kainattan daha kuvvetli bir pehlivan görmedim dedi. İbni İshak diyor ki, Mekke'de Rügâne isminde meşhur bir pehlivan vardı. Resulullah ile şehir haricinde karşılaştı. Ya Rügâne, niçin Müslüman olmuyorsun buyurdu.
Peygamber olduğuna bir şahidin var mı dedi. Seninle güreş edelim. Sırtın yere gelirse iman eder misin buyurdu. Evet, iman ederim dedi. Daha başlangıçta Rügâne'nin sırtı yere gelince şaşkına döndü. Bir yanlışlık oldu, tekrar edelim dedi. Böylece üç kere sırt üstü yıkıldı. Şevahid-i Nübüvve'nin üçüncü cüz'ü başında diyor ki: İman etmeye niyetim yok idi. Sırtımın yere geleceği hatırımdan bile geçmemişti. Şimdi kuvvetinin benden daha çok olduğuna şaştım ve çok beğendim diyerek sürüsünün yarısını Resulullah'a hediye edip ayrıldı. Resulullah sürüyle Mekke'ye doğru giderken Rügâne koşarak geldi ve "Ya Muhammed, Mekkeliler bu sürüyü nereden buldun derlerse ne cevap verirsin?" dedi. Rügâne hediye etti derim buyurdu. Ne için hediye etti derlerse, onunla güreş ettik, sırtını yere getirdim, kuvvetimi beğendi de verdi derim. Aman öyle söyleme. Şanım şerefim yok olur. Sözlerim hoşuna gitti de verdi desen iyi olur. Hiç yalan söylememek için Rabbime söz verdim buyurdu. Öyleyse sürüyü geri alırım dedi. Alırsan al. Rabbimin rızası için bin sürü feda olsun buyurdu. Rügâne Resulullah'ın bu imanına, doğruluğuna aşık olup hemen kelime-i şehadet söyleyerek Müslüman oldu. Ebül Esvedil Cümehi isminde bir pehlivan daha vardı. Sığır derisi üstünde ayakta durup on kuvvetli kimse deriyi etrafından çeker, deri parçalanır, yerinden hareket ettiremezlerdi. Bu da beni yenersen imana gelirim dedi. Güreşince sırtı yere geldi. Fakat iman etmedi. yirmi altı. Çok cömert idi. Yüzlerle deve ve koyunlar bağışlar, kendisine bir şey bırakmazdı. Nice katı kalpli kâfirler bu ihsanlarını görerek imana gelmişlerdir. yirmi yedi. Kendisinden bir şey istendikte yok dediği hiç işitilmedi. Var ise verir, yok ise sükût ederdi. yirmi sekiz. Allahü Teala iste vereyim buyurmuşken dünya servetini istemedi. Elenmiş buğday unu ekmeğini hiç yemedi. Hep elenmemiş arpa unu ekmeğini yerdi. Doyuncaya kadar yediği görülmedi. Ekmeği katıksız olarak veya hurma ile, sirke ile, meyve ile, çorba ile veya zeytinyağına batırıp yerdi. Tavuk, tavşan, deve, ceylan, balık ve pastırma etleri ve peynir de yerdi.
Etin kol tarafını severdi. Elleriyle tutup ısırarak yerdi. Bıçakla kesip yemek de caizdir. Ekseriya süt veya hurma yerdi. Evde iki üç ay yemek pişmeyip, ekmek yapılmayıp yalnız hurma yediği aylar da olmuştur. İki üç gün bir şey yemediği de olurdu. Vefat ettiği zaman bir demir zırh ceketi otuz kilo arpa için bir Yahudide rehin bırakılmış bulundu. yirmi dokuz. Bir yemeği beğenmediği işitilmedi. Beğendiğini yer, beğenmediğini yemez ve bir şey söylemezdi. otuz. Günde bir kere yerdi. Bazen sabah, bazen akşam yerdi. Eve gelince yiyecek var mı der, yok denirse oruç tutardı. Yemeği sofra bezi, tepsi, masa gibi bir şey üstünde yemeyip yere kor, diz çöker, bir şeye dayanmadan yerdi. Yemeğe besmele okuyarak başlardı. Sağ eliyle yerdi. otuz bir. Dokuz zevcesine ve birkaç hizmetçisine bazen bir senelik arpa ve hurma ayırır, bundan fakirlere de sadaka verirdi. otuz iki. Yemekler arasında koyun etini, et suyunu, kabağı, tatlıları, balı, hurmayı, sütü, kaymağı, karpuzu, kavunu, üzümü, hıyarı ve serin suyu severdi. otuz üç. Suyu yavaş yavaş besmele ile başlayarak üç yudumda içer, sonunda elhamdülillah der ve dua ederdi. otuz dört. Diğer peygamberler gibi zekat malı ve sadaka almazdı. Hediyeyi kabul ederdi. Ekseriya karşılığını ziyadesiyle verirdi. otuz beş. Giymesi caiz olanlardan her bulduğunu giyerdi. Kalın kumaştan ihram şeklinde dikilmemiş şeylerle örtünür, peştemal sarınır, gömlek ve cübbe de giyerdi. Bunlar pamuktan, yünden veya kıldan dokunmuştu. Ekseriya beyaz, bazen yeşil giyerdi. Dikilmiş elbise giydiği de olurdu. Cuma ve bayramlarda ve yabancı elçiler geldikte ve cenk zamanlarında kıymetli gömlekler, cübbeler giyerdi. Elbiselerinin renkleri ekseriya beyaz olurdu. Yeşil, kırmızı ve siyah olduğu da olurdu. Kollarını bileklerine kadar, mübarek ayaklarını baldırın yarısına kadar örterdi. İmam-ı Tirmizi'nin rahimehullahü teala Şemail-i Şerife kitabında diyor ki: Resulullah kamis yani gömlek giymeyi severdi. Gömleğinin kolları bileklerine kadar uzundu. Gömleğinin kollarında ve yakasında düğme yoktu.
Ayakkabısı deriden olup bir tasması ve iki kıbalı vardı. Kıbal bir ucu tasmaya, diğer ucu ön uca dikilmiş kayıştır. İki parmak arasından geçmektedir. Elbise ve ayakkabı giymekte adete uyulur. Adetten ayrılmak şöhrete sebep olur. Şöhretten kaçınmak lazımdır. Mekke'ye girdiği zamanda mübarek başında siyah sarık sarılıydı. otuz altı. Ekseriya beyaz, bazen siyah tülbendi başına sarık olarak sarıp ucunu bir karış kadar iki omuzu arasına sarkıtırdı. Sarığı çok büyük ve pek küçük olmayıp üç buçuk metre kadar uzundu. Sarığını takkesiz sarar, bazen sarıksız fitilli takke giyerdi. otuz yedi. Arabistan'daki adete uyarak saçlarını kulaklarının yarısına kadar uzatır, fazlasını kestirirdi. Saçlarına yağ sürerdi. Yolculukta dahi şişe ile yağ götürürdü. Yağ sürdüğü zaman başına önce tülbent kor, başlığını tülbendin üstüne giyerdi. Böylece yağ sürdüğü dışarıdan belli olmazdı. Bazen saçlarını uzatıp iki ön yanına uzatırdı. Mekke'yi fethettiği gün böyle uzanmış iki saçı vardı. otuz sekiz. Ellerine, başına, yüzüne misk veya başka kokular sürer, ut ağacı kâfuri ile buhurlanırdı. otuz dokuz. Yatağı içi hurma iplikleriyle dolu, dabağlanmış deriden idi. İçi yünle dolmuş bir yatak getirdiklerinde kabul etmedi ve "Ya Ayşe, Allah'a yemin ederim ki eğer istesem Allahü Teala her yerde altın ve gümüş yığınlarını yanımda bulundurur" dedi. Bazen hasır, tahta, döşek, yünden dokunmuş keçe veya kuru toprak üzerinde de yatardı. İbn Abidin rahimehullahü teala orucu anlatmaya başlarken diyor ki: Resulullah'ın ve ondan sonra dört halifesinin devam üzere yaptıkları şeylere sünnet denir. Sünnet-i hüdayı terk etmek mekruhtur. Sünnet-i zaideyi terk mekruh değildir. Abdülgani Nablusi rahimehullahü teala Hadika kitabında diyor ki: Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem kendisinin ibadet olarak yaptığı şeyleri terk edeni inkâr etmediyse, yani darılmadıysa bu ibadetlere sünnet-i hüda denir. Bunları devamlı yaptı ise sünnet-i müekkede denir. Resulullah'ın adet olarak yaptığı şeylere sünnet-i zaide veya müstehap denir.
İyi işlere sağdan başlamak, sağ el ile yapmak, bina yapmakta, yemekte, içmekte, oturmakta, kalkmakta, yatmakta, elbisede, aletlerde yaptığı ve kullandığı şeyler böyledir. Bunları yapmamak ve un eleği, kaşık gibi adette bid'at olan şeyleri, yani sonradan ortaya çıkan adetleri yapmak dalalet olmaz, günah olmaz. Bundan anlaşılıyor ki masada yemek, çatal kaşık kullanmak, karyolada yatmak ve konferanslarda, mekteplerde, ahlak ve fen derslerinde radyo, televizyon ve teyp kullanmak ve her çeşit nakil vasıtalarına binmek, gözlük, hesap makinesi gibi fen vasıtalarından istifade etmek caizdir. Çünkü bunlar adette bid'attirler. Sonradan meydana çıkan şeylere bid'at denir. Adette olan bid'atleri, yenilikleri haram işlemekte kullanmak haram olur. Namazda, ezanda ve camideki vaaz ve hutbede radyo, hoparlör, teyp kullanmak hususunda Saadet-i Ebediyye ve İslam ahlakı kitaplarında geniş bilgi vardır. İbadette bid'at yapmak, ufak değişiklik yapmak çok büyük günah olur. Cihat yapmak, hükümetin, ordunun düşmanlarla harp etmesi ibadettir. Fakat harpte her türlü fen vasıtasını kullanmak bid'at olmaz. Aksine çok sevap olur. Çünkü harpte her çeşit fen vasıtalarını kullanmak emrolundu. İbadetlerde emrolunan şeyleri yapmaya yardımcı olan yenilikleri yapmak lazımdır. Yasak edilmiş şeyleri yapmaya yardımcı olan yenilikleri, değişiklikleri yapmak bid'at olur. Mesela ezan okumak için minareye çıkmak lazımdır. Çünkü yüksekte okumak emrolundu. Fakat ezanı hoparlör ile okumak bid'attir. Çünkü alet ile okumak emrolunmadı. İnsanın okuması emrolundu. Namaz vakitlerini bildirmek ve başka ibadetleri yapmak için çan çalmak, boru öttürmek gibi müzik aletleri kullanılması da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından yasaklandı. kırk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sakalını bir tutamdan fazla uzatmazdı. Fazlasını makasla kısaltırdı. Bir tutam sakal uzatmak sünnettir. Sakal bırakması adet olan yerde bulunanın bırakması vacip olur. Bir tutamdan fazlasını kesmek de sünnettir. Bir tutamdan kısa yapmak bid'attir. Böyle kısa sakalı bir tutam uzatmak vaciptir. Sakalı kazımak mekruhtur. Özürle kazımak caiz olur. kırk bir. Her gece mübarek gözlerine üç kere sürme çekerdi.
kırk iki. Evinde ayna, tarak, sürme kabı, misvak, makas, iğne, iplik eksik olmazdı. Yolculukta bunları beraber götürürdü. kırk üç. Her işinde sağdan başlamayı, sağ eliyle yapmayı severdi. Yalnız sol eliyle taharetlenirdi. kırk dört. Mümkün olduğu kadar her işini tek sayıda yapardı. kırk beş. Yatsıdan sonra gece yarısına kadar uyuyup sonra sabah namazına kadar ibadet yapardı. Sağ yanına yatar, sağ elini yanağı altına kor, bazı sureler okuyup uyurdu. kırk altı. Tefeül ederdi. Yani ilk gördüğü, birdenbire gördüğü şeyleri hayra yorardı. Hiçbir şeyi uğursuz saymazdı. kırk yedi. Üzüntülü zamanlarında sakalını tutar düşünürdü. kırk sekiz. Üzüldüğü zaman hemen namaza başlardı. Namazın lezzeti safası ile gammı giderdi. kırk dokuz. Gıybet edenin yani başkasını çekiştirenin sözünü asla dinlemezdi. elli. Yürürken yan tarafa ve arkasına bakmak icap etse bütün bedeniyle dönüp bakardı. Yalnız başını çevirerek bakmazdı. Tembih. İslam alimleri rahimehumullahü teala Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı yukarıda bildirilmiş olan şeyleri üçe ayırmışlardır. Birincisi Müslümanların da yapması lazım olan şeylerdir. Bunlara sünnet denir. İkincisi Peygamberimize sallallahu teala aleyhi ve sellem mahsus olan şeylerdir. Bunları başkalarının yapması caiz değildir. Bunlara hasais denir. Üçüncüsü adete bağlı şeylerdir. Bunları her Müslümanın bulunduğu yerin adetine uyarak yapması lazımdır. Adete uymayarak yapılırsa fitne uyanır. Fitneyi uyandırmak haram olur. Hiç usandırma ili. İl usandırmaz seni. Hileli iş yapma hem, kes dolandırmaz seni. Din düşmanından bir su içme kandırmaz seni. Korkma kâfirden, ateş olsa yandırmaz seni. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Her zarar insana bil, kendi nefsinden gelir. Yüz karası Adem'e su-i fehminden gelir. Şeref-ü şan mekâna hep mekîninden gelir. İstikamet insana elbet dininden gelir. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni.
Her şey geçer alemde. Bir halde yoktur sükûn. Bil ki değmez teessüf etmeye dünyayı dun. İstikamet zarardan seni hep eyler masun. Hak eder sadıkların hasmını elbet zebun. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Birini tezlil için zulmle etme iştigal. Arkadaş kazanmaya olur mani sui hal. Yüz suyu dökme sakın, hem de etme kîlü kal. Müstakim ol, hep çalış, verir elbet Zülcelal. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. İster ise hıfz eder hep Allahü lem yezel. Irzına mü'minlerin düşman verse de halel. Ta ezelden söylenir halk dilinde bu mesel. Celbeder mükafatı insana elbet amel. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. At riyayı, tezyin et ihlasla ef'alini. Boş boğazlık eyleme, fikret önce kalini. Ne türlü saklayayım desen de ahvalini. Hak Teâlâ alemdir, bilir bütün halini. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Mağrur olmaz mal ile, mülk ile ehli hiret. İnsanın işi döner, her şeye vardır bir had. Ölüm vakti gelince kimseden gelmez medet. Nefsine uyma sakın, hak olur bir gün ceset. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Sonsuz cihanı düşün, zıllı abad eyleme. Ehli sünnet kitabı oku, inad eyleme. Fırsat eldeyken uyan, ömrü berbad eyleme. Yakmaya sürükleyen fiili mutad eyleme. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Haline şeytan güler görünce bu gafleti. Kendine gel azizim, güldürme ol şirreti. Hain olma, cihana ver keremle şöhreti. Her şeyin üstündedir hüsnü hulkun rif'ati. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni.
Rızk için kefil olan Halık Teâlâ sana, baş eğmek başkasına yakışmaz haşa sana. Izdıraplara sebep meyl-i masiva sana. Bir nasihat eyledi akilü dana sana. Müstakim ol, Hazreti Allah utandırmaz seni. Allahü Teala'nın nimetlerini, yarattıklarını düşün. Büyüklüğünü anlarsın. Kendisini nasıl olduğunu düşünme. Anlayamaz, sapıtırsın.